Avrupa fırsatları ve gençlerin Avrupa faaliyetlerine katılımı hakkında bilgi sağlayan Avrupa Bilgi Aktarım Ağı Yerel Temas Noktası Seydişehir Belediyesi'ne verildi.
Seydişehir Belediyesi olarak aylık görev süremizde yaşadığımız mutluluklardan bir tanesini de bugün sizlerle paylaşmaktan büyük bir onur ve mutluluk duyuyorum. Seydişehir Belediyesi Avrupa Birliği Proje Koordinatörlüğü açısından son derece önemli.
Avrupa Birliği Bakanlığı, Avrupa Birliği Eğitim ve Gençlik Programları Merkezi Ulusal Ajans aracılığıyla verilen Eurodesk Türkiye Temas Noktası Akreditasyon Belgesi, Seydişehir Belediyesi, Avrupa Birliği Proje Koordinatörü Filiz Şahin tarafından Belediye Başkanı Abdülkadir Çat'a takdim edildi.
Avrupa Birliği Bakanlığı, Avrupa Birliği Eğitim ve Gençlik Programları Merkezi Başkanlığı Ulusal Ajans Gençlik Programı kapsamında Seydişehir Belediyesi Eurodesk Gençlik Avrupa Birliği Ağı projesine dahil eden, dahil edilen dört bin küsür belediye içerisinde yirmi sekiz
Başkan Abdülkadir Çat, Avrupa Birliği Proje Koordinatörlüğü'nün iki büyük projesinin kabul edilmiş olmasından duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
sırada yirmi sekiz kişinin kabul edildiği kurumsal bazda düşünüldüğü zaman hakikaten son derece önemli. dört bin küsür belediyenin arasına girmiş olmak Seydişehir Belediyesi olarak bizim e, mutluluğumuzu ziyadesiyle artırdı.
Seydişehir Belediyesi Eurodesk Türkiye Temas Noktası İrtibat Kişisi ve Avrupa Birliği Proje Koordinatörü Filiz Şahin ise projenin gençleri kişisel, sosyal ve mesleki anlamda ilgilendireceğini aktardı.
Eurodesk gençler için eğitim ve gençlik alanlarında Avrupa fırsatı gençlerimizin Avrupa'dan olarak şahsım için hem de halkım için son derece önemli. Bu noktada e, bu başarıyı sağlayan, e, tamamıyla kendi emeği olan e, Avrupa Birliği ve Proje Koordinatörümüz Sayın e, Filiz Sıdıka e, hanımefendiye çok teşekkür ediyorum. Kendisini tebrik ediyorum. İnşallah önümüzdeki günlerde de Seydişehir Belediyesi olarak e, kendisinden beklentilerimizin ve e, ümitlerimizin e, çok olduğunu bir kere daha ifade ediyorum. Çok teşekkür ederim Filiz Hanım.